Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Evet değerli dostlar, Akyazı Kıraat Eğitim Derneği'nden size şimdi bir haberimiz var. Aslında birçok haberimiz var da şimdilik bir tane haberimiz var. Arkadaşlara Kur'an okuyayım dedim, aşırı okuyayım dedim. Dediler ki dört beş dakikalık bir video olsun ki yeter ki izlensin dediler. Eğer bu video izlenmezse, eğer bu videoyu hafız arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ulaştıramazsak eyvah diyoruz açıkçası. Cenab-ı Hak hepimize hayırlar ikram eylesin. Peki derdimiz ne? Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, derdimiz şu. Akyazı Kıraat Eğitim Derneği olarak Akyazı Kıraat Eğitim Derneği bünyesinde, tabii ki Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde hizmet eden bir kurstan bahsedeceğim size bugün. Şeyhül Kurra Hüseyin Harputoğlu Kur'an kursu. Ama standart normal bir Kur'an kursu değil. Hocam ne demek istiyorsun? Anormal bir yer mi? Anormal bir yer. Niye? Çünkü hafızlığını bitirmiş delikanlılarla pek kimse uğraşmak istemez. Zaten yorulmuşlar. Zaten perişan olmuşlar. Yani adam üç yıl dört yıl boyunca evinden, anasından, babasından ayrı yatmış, ayrı kalkmış. Ya iyi de şimdi biz bu adamı diyor arkadaşlar çoğu, ne yapalım, alalım, zaten tabiri caizse zaman zaman farklı yorumlarla getiriliyor. Evet, üç dört dakikalık bu videoyu elimizden geldiği kadar paylaşacağız arkadaşlar. Tabiri caizse paylaşma butonu eskiyecek telefonunuzda. Paylaş, paylaş, paylaş diye diye. Derdimiz ne? Kur'an-ı Kerim'in evet ihtisas manasında uzmanlık alanı olarak Kur'an-ı Kerim'in okunuşuyla alakalı bir programdan bahsedeceğim ben şimdi size. Bu e, program değerli dostlar ne işe yarayacak? Bu program hafızlarımızın gelişimine katkı sağlayacak. Evet, şöyle arz edelim programı. Hafızlığını bitirmiş olmak şart bir kere. Hafızlığımızı bitirmiş olmamız gerekiyor. Lise bir ve lise iki seviyesinde, yani iki bin altı doğumlu olan kardeşlerimiz başvurabilir. iki bin yedi doğumlu olanlar da başvurabilir. Başı nereye vurursanız vurun ama mutlaka bu programa bir başvurun hafız efendiler, değerli kardeşler. Ne yapıyoruz bu programda? Bu program üç yıllık bir program. Birinci altı ay bir kere hafızlıklarını bitirmiş kardeşlerimize kıraate başlamadan önce bir Arapça ön hazırlık tasih huruf, cezeri dersleri dediğimiz talim, diğer bir ifadeyle tashihi huruf dersleri var. Bunu unutmayalım. İlk altı ayda bunlar var. Bunun yanında başka dersler de var. Oralara girmiyorum. Kısa olacak dediler ya programı. Siz detaylarını sonradan inşallah araştırır bulursunuz. Ne diyoruz? Bu paylaşım fazlasıyla olacak. Kur'an-ı Mübin'e hizmet etmek isteyen ne kadar kardeşimiz varsa, gönüllü varsa Allah rızası için elimizden geldiği kadar paylaşıyoruz. Sonra ne var?
Beş tane altı ay kaldı geriye. Bu beş altı ayın içerisine kısaca serpiştirilmiş efendim aşere kavaid, aşere dersleri, takrip kavaid, takrip dersleri. Bunun yanında cezeri dersleri, Karabaş tecvidi dersleri dediğimiz bunları ezberleyerek yolumuza devam ediyoruz. Ayrıyeten tefsirden, Kur'an-ı Kerim tefsirinin tamamı değil, onu da söyleyelim. Ne bu? Yasin suresi, Mülk suresi, Amme cüzü gibi tefsir dersleri. Kur'an-ı Kerim'i sadece okumak değil, aynı zamanda anlamak bizim için önemli. Burasını hiç unutmayalım. Tefsir dersleri, bunun yanında tefsir ve kıraat ilişkisi dersleri, Hüccetül Kıraat dediğimiz Kur'an-ı Kerim'i o yeni diyelim ki öğreneceğiniz, öğreneceğimiz ayetler, farklı farklı okumalar var ya, bunlar nerelere dayanıyor? Bunların mesnetleriyle alakalı bir takım dersler var. Efendim bu işin mesleki alanına indiğiniz zaman da bizzat olmasını beklediğiniz, istediğiniz başta ilmihal ve fıkıh dersleri, akaid dersleri ve milli manevi değerlerimiz ki bu ara çok sallantıda olan bir durum, milli ve manevi değerlerimizle alakalı Anadolu şuuruyla Müslümanlık kalitesini yakalayacak güzel gençleri ve bu niyetli olan anne babaları bu videoyu paylaşmaya ve hasaten coşturmaya davet ediyorum hepinizi. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Derdimiz dinimizdir, dersimiz dinimizdir. Var mısınız aynı şekilde benim de dersim ve benim de derdim dinimdir diyenler şimdi elimizden geldiği kadar ne kadar hafıza ki bugünlerde hafızlık tespit sınavları var arkadaşlar. Unutmayalım. Hafızlık tespit sınavları geçtikten sonra bizim on dört Temmuz'a kadar Allah nasip ederse mülakat başvurularımız devam ediyor. Ha, alacağımız elli kişi değil, onu da söyleyelim çok üzülerek. En fazla alacağımız şu anda on beş kişi. Ama elli kişi başvurdu. Mülakatta, sıralamada yukarıdan aşağı en iyi on beş kişi kimse onları tabii ki alacağız. Gönül ister ki hafızlığını bitirmiş olan bütün kardeşlerimizi yakalayalım. Onların yalnızca ellerinden değil gönüllerinden tutalım ve Rabbine hakiki kul olabilmesi için, peygamberine hakiki ümmet olabilmesi için elinden geleni o da yapsın, biz de yapalım. Allahu Teala cümlemizin sa'yını, gayretini ziyade eylesin. Evet, mülakat başvuruları devam ediyor. Paylaşılacak olan efendim ne var? Afişler var. O afişleri de paylaşacağız bu sayfamızdan. Arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ulaştıralım. Hadi görelim bakalım Allahu Teala cümlemize o Kur'an gönüllü, Kur'an bakışlı, Kur'an nakışlı güzel bir hayat ikram eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.